Just, just, pr just press shift Böylesini tahmin etmemiştim Kafamda iki kişi hep çeliştim Yardımına gerek yok oldu işte Sanırım uykusuz bir canavara dönüştüm Kovaladığım karar kaçmamışsınlar. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır Ama tamiri var ki kalktım işte kanadından bir tüy koptu düştü Kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık Kaderi inanmayı başlarda seçmemiştik ki Anladım gerçeğe vedaya etmişsin Yine de kal benimle kaçma Korkularım var evet duymadın da İzlerim güneşi doğana kadar Batırdım Gözümü ayırmadan hı, Görünce akkan terler avuçlarımdan Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda Bir serseri gibisin hala bağlı Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan beri Görün bu yüzden kalbim kırık böyle düşünceler arasında Ağzından çıktı her bir mermi boşu silahlar Işığım kendimden de onlar arasın siyahlar Fark ettim hiç benden ne tüm suçu ben de aradım Git dedim kapıları geceleri uyuyamadım Hapsettim kalbime tüm kini yine sen de aradım Ben mi kaybettim de bu yüzden omzumda ağladım Yürü dedik akaya ağlasan Bitmemişti o vazgeç Kan terler avuçlarımdan Kararken izledim şehri var. parmak